Peki e, Ferhat sana geleceğim. Burak, e, çiftçilik meselesi nefis bir mesele.
Evet.
Çok zahmetli bir mesele.
Ya bizim daha önceden planımız vardı İzmir'de. Ee, bakmıştık o zaman arsa falan bir şeyler yapalım diye. Üzerinden bir zaman geçti. Dedi ki ilerleyen zamanlarda işimiz düzgün olur. O zaman gideriz. Biz bir de şu an e, et işi yapıyoruz, gıda işi.
Of.
Hani belki dedik işleri büyütürüz, o tarafa biz gideriz. Babam burada, babamla beraber yapıyorum ben.
Ya İlker Bey demin orada söylemedim arkadan karışacak diye de işkembe, kelle paça.
Babam burada idare etsin, ben orada insanla sevgi şey karımla götürürüm gibisine. Hayalimiz meyve ağaçları, hayvanlar, tavuklar, yumurtalar.
Meyve ağaçları. Erik, kiraz, kayısı, şeftali.
Yapma. Ya abi ya. Üf. Yapma abi ya. Ya yok ya.
Neydi o?
Ya dur hele ya. Abi alan atlar ben gidiyorum ya.
Ben,
<laughs>
ben ne yaptığımı bilmiyorum.
Şey dediniz ya abi ya.
Tüylü tüylü.
Üf.
Kesinlikle yapma ya.
Yapma. İstemeden yaptım.
Üf.
Ne yapsak bir havalandıralım mı stüdyoyu?
Yok abi ya, yok aklıma düştü.
Kokusu mu geldi, neyi geldi?
Aklıma düştü abi ya.
Eyvah. Nasıl geçer? Ne yapmam?
Kapatak konuyu kapatak abi. Başka konu konuşak ya.
Tamam.
Bak. <laughs>
Üf.
Dilimi eşek arısı soksun. Hiç de sevmediğim bir şey.
Abi.
Hiç söyle, en fazla on on iki kez şakasını yaparım. <laughs> Sonra kapatırım yani. Ama senin e, özel bir meyveye, özel bir hassasiyetin, bir gıcıklığın olduğunu bilmiyordum. Bilsem daha erken yapardım çünkü. <laughs> Çok kötü oluyorsa su filan ister misin?
Yok abi yok ya.
Ne istiyorsun yahu?
Ya abi bu adamla konuşuyor, bununla konuşuyor.
Hayır, seninle konuşacağım.
Konuşamaz ki. Şimdi yumuşadı onun ağzı.
Abi bir meyve suyu falan bir şey verin adama ya.
Aman söyleme. Ne suyu diyeceğim, bir şey gidecek yani.
Yok abi.
Burcu diyor ki düzelmez o, yumuşadı onun ağzı şu anda. Peki Burcu, siz herhangi bir tartışma yaparken onu söylüyor musun sen? O
Yok yok söylemedim hiç.
Hangi kelimeyi?
Söyleme.
Ama, ama böyle devam ederseniz dakika başı söyleyeceğim.
Hayır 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 hayır. İnşallah. Yani Burak, bu arada hani bütün kalbimle çok isterim. Bugün ne zaman yayınlanırız bilmiyorum ama İstanbul yağmur, çamur, hatta dolu. Hemen oradaki e, abilerimi aradım. Doludan korkar çiftçi çünkü mahsul gider filan falan. E, beş dakikalık bir yağmur, beş dakikalık bir dolu bütün mahsulün canını okuyabiliyor.
Mahsulü.
Pamuk ipliğine bağlı.
Evet.
Ama zor günler bekliyor. Özellikle korona döneminde yapılamayan çiftçilik faaliyetleri özellikle sonbaharda fiyatların canını okuyacak.
Güzel.
Bakalım nasıl olacak. Emrah, özür dilerim.
<laughs> Hala titriyor.
Emrah.
Of.
Ge
Çocukluğundan beri mi o da? Arkadaş nasıl bir çocuk mu? Her şeyi unutuyor. Uykusunda yürüyor, onu boğazlıyor. O meyveyi duyunca... Peki, konuyu değiştiriyorum. Ferhat, canım kardeşim.
Ya.
Tekneyi anlatır mısın bize o günü? Bir de senin açından dinlemek istiyorum.
Hayır.
Bir dakika. Senden dinledik. Bir de Ferhat'tan dinleyeceğiz. Cevap hakkı.
Abi balayına gittik.
Nefis.
Balayında eee, işte ilk birkaç günü otelde geçirdik.
Ayağınız yere değmiyor.
Sonrasında
Kuş olasınız, uçasınız var. Romantik.
tabii ki öyle. Tabii e, aynı zamanda bu kıskançlık olaylarının falan has safhada olduğu noktadayız. Tekne turu ayarladık. Tekne turunda da hani e, bayan oranı erkek oranına göre çok daha fazla. Ve
Bu senin kontrolünde olan bir şey değil.
Evet, çok fazlaydı.
değil tabii ki yani. Hani biz biletimizi aldık, teknemize bindik, gideceğiz.
Ve buna beraber karar verdiniz.
Kesinlikle. Sonrasında işte e, tekneye bindik. Tekne hareket etti falan. Güneşleniyoruz, güneşleniyoruz. Her şey normal. Böyle kimseyle ilgilenmiyoruz.
Normal olarak.
Hadi gel dedim beraber içecek bir şeyler alalım. O da yok ben güneşleniyorum. Sen içecek bir şeyler alabilirsin falan dedi.
Hayır, İlker Bey beni çağırmadı.
Bak, bak, bak.
Tamam ufak tefek belki şeyler olabilir şimdi. Şimdi. <laughs>
Hayır. Hayır, onu çağırmışsın. Hayır, o diyor ki beni çağırmadı diyor.
Evet.
Ya tam hatırlamıyorum. Şimdi uzunca bir süre geçti. Hani şimdi e, ha.
Haklısın, on sene önceki mesele.
Tam olarak aşağı indim işte barmen arkadaş yani indiğimde teknenin şöyle indiğimizde teknenin karşısındaki kısımda bar var. Barmen arkadaşa dedim ki ya iki tane içecek alabilir miyim falan. Tabii dedi, o içecekleri hazırlarken ben arka tarafta darbukayı gördüm. O arada müzik de çalıyor falan. Ya tekne de biraz şeysiz geldi bana, ruhsuz geldi yani, anlatabiliyor muyum?
Hadi hadi.
Dedim şu darbukayı bir alabilir miyim falan dedim. Adam şöyle bir suratıma baktı. Dedim çalıyorum ya ver sen falan. Çalmaya başladım ama çaldığımı adama ispatlama gibi bir gayem var.
İlker Bey darbukayla şenlenmiş mi tekne, sorar mısınız?
Ben nereden bileyim arkamda e, kıyamet kopuyor. <laughs> Ondan sonra o şarkıların böyle bir... E,
Kıyamet daha kopmuyor. Kıyamet birazdan kopacak.
evet.
<laughs>
Sonra ben adama bakarak çalıyorum ya. Adamın suratı bir anda şöyle bir ciddileşmeye falan başladı. Ne oluyordu falan demeye kalmadı. Arkaya bir döndü ki bizim hanım arkadan kafayı sallıyor bana. Yani dudaklarını okuduk tabii falan.
Evet.
Ee, şimdi ben olayı nasıl toparlayacağımı falan da bilmiyorum.
Çok güzel cümleler kurdum ama.
Darbukayı barmenciye teslim ettim. İçecekleri aldım çıkacağım. Oradan arkadaşlar şey yapıyorlar şimdi diğer o turist olana. Ya resim çekinebilir miyiz falan filan.
Turist olanlar diyerek geçmeyeyim.
Ben git <laughs> gittim.
O Moldovyalı Rus kızlar var ya, onlar söylüyor.
Emrah, bu olayda Ferhat'ın herhangi bir kabahati var mı?
Balayı
Yok.
Ne? Emrah nasıl yok? Emrah sen bittin Emrah. Sen, sen bittin Emrah sen. İyi ki ben seni Antalya'ya götürmedim yani.
çalmamak gerekebilirdi. Bilmiyorum hani şimdi.
Peki ya bu davulun üstüne bir ayağını davula, bir ayağını omzuna koyan kişi?
İşin sonucunun o da şu şekilde oldu. Bir düğün salonunda çalışıyordum ben e, memuriyetimden önce. Düğün salonunda çalışırken e, paralar gırla uçuşuyor. Yani müzisyenin alaturası e, yevmiyesinden çok daha fazladır.
Tabii, tek en gelir kaynağı o aslında.
Tabii ki. Sonrasında e, bahsetmiş olduğu bayan davulu yere koymam yönünde bir işarette bulundu. Tabii ben çok fazla o, o şeye e, topa girmek istemedim.
Hele hele hele.
Sonra oradaki oynayan gençler falan da koy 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 falan dediler.
İlker Bey, Ferhat nasıl oynuyor biliyor musunuz?
Ne dedim siz bilirsiniz. Koydum.
Adam işini yapıyor şu anda. Şu ana kadar var mı sıkıntı?
Böyle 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 Ferhat.
Ekmeğini adam.
Mesela ben diyorum ki bak kamerayı çevir abi. Çevir. Çevir abi. İşini yapıyor şu anda. Bana doğru çevir abi. Bak işini yapıyor.
Hayır, paraları toplaması gerekmiyor mu o zaman müzisyense? Böyle Ferhat.
Ya bir yandan çalıp bir yandan toplamaz. Ara verir toplar parayı.
Böyle ama.
Para gırla geliyor yani böyle atmak yok. Ee, zengin arkadaşların şeyiydi. <clears throat> Balyayı açıyorlar, döküyorlar, gidiyorlar. O tarzda bizim garson arkadaşlar da
O sırada diyorsun ki <laughs> davulu kulağıma soksam sokacağım yani.
tabii süpürgeyle süpürgeyle falan
Adamın bayanla işi yok ki. Adam sadece paranın derdi.
Ah işte Emrah, hay ağzını öpeyim. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Evet kardeşim devam et.
koy dedi davulu yere. Ya hadi birincide şey yapmak istemedim. İkincide koydum. E, kadını davulun üzerine arkadaşları tuttu çıkarttı. İlk başta davulun üzerindeydi iki ayağı da. Sonra denge kurmak için bir ayağını omzuma atınca ben istemsizce şöyle bir balkona baktım.
Hele hele hele.
Hani benden başka eş dost falan <laughs> birileri var mı diye.
on dakika geçmedi
Ama sadece para kazanmak abi.
Bir baktım hanım oradan
ben girdim içeri.
Ekmeğinde adam ya.
bakıyor bana.
Allah.
<laughs> Böyle bir göz göze geldik.
Sen <laughs> içe doğru.
Hatırlamak istemiyorum abi. Tüylerim diken diken oldu şu an. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.